Günaydın e, sevgili Romalı kardeşlerim. Yağ yakımına full gaz devam. Bir iki gün sonra salonlar açılırsa e, salonda yapmaya devam ederim. Çünkü e, kas, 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 ne kadar vücudunuzda kas varsa o kadar çok yağ yakıyorsunuz. Spor salonları açılırsa e, spor salonunda daha çok kas kazanabileceğim için e, yani sadece evde olmaz. Ama hani şu bugüne kadar çektiğim bölümü siz sürekli tekrarlarsanız, hani iki günde bir karın, oblikler çalışırsanız ve e, bir saat kardiyo yaparsanız, bir saatte ağırlık idmanı yaparsanız muazzam bir sonuç alırsınız. E, tabii dikkat etmeniz gereken bazal metabolizmanızı, bazal metabolizmanızı ayarlayıp e, vücudunuzun alması gereken kalori miktarını hesaplayıp altına düşmek. Aynı kiloda yağ yakmak istiyorsanız o zaman yediklerinizi, e, şey karbonhidratı düşürmeniz gerekiyor. E, kişiye göre değişiyor ama yüz elli ile iki yüz skalası. Siz yüzden başlatırsınız. E, yağlarınız erimeye başladıkça yüz, yüz elli, iki yüz karbonhidratı arttırırsınız. Çünkü idmanınızı sert atmanız gerekiyor. E, tuz, şey, bu süreçte Himalaya tuzu kullanmanız gerekiyor ama şu an korona olduğu için hani bu tarz şeyleri almanız zor olabilir. E, kişiye göre değişiyor. E, dört ile sekiz gram arası tuz alın. Tuz çok önemli. Vücudunuzdaki dolaşımı sağlayacak. E, bir de tabii gene kaliteli yağlar, zeytinyağı, şey soğuk sıkım olarak geçiyor, ondan alın. Bu şekilde evde devam edebilirsiniz. Salonlar açılmazsa sıkıntı yok. Bu şekilde aynen devam. Ee, hem siz de şey farkını görmüş olursunuz. Güzel olur. Hani spor salonuna başladığımda hani evdeki yaptığımla spor salonunda yaptığım arasındaki fark ortaya çıkar. Güzel olur. Bugün <laughs> biraz fazla konuştuk. Şimdi sabah rutini. Uyandım. Kahve içtim. Ee, bu. Şu alt karın kısmında neredeyse hiç kalmadı. Karın kendini yavaştan belli ediyor. Ee, ama daha başlayalı iki hafta oldu zaten ve gü-, büyük göbeğim vardı. Şu an görüntüm iyi sayılır. Sırt. Evde düzgün sırt çalışamıyorum. Deadlift yapamıyorum. O yüzden şuralar yani istediğim gibi tam gitmedi. Bu hmm, sauna korsesi olarak geçiyor. Hemen e, bunu alıyorsunuz. Belinize yani bu şey birazcık dandik olanı. Siz kalite, kaliteli olanı alın. Şöyle geçiriyorsunuz sonra pıt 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 koyuyorsunuz. Ee, başka olur da beni herhangi bir yarışmacı reis izliyorsa ki izlemez de e, şey yapabilirsiniz sabah rutininde. Vakum diye bir şey var. Ee, içindeki tüm havayı boşaltıyorsunuz şöyle diye, sonra laps diye karnı kendinize çekip bekliyorsunuz. Yapması zordur. O yüzden başlangıçta şu şekilde yapın. Ee, yere yatın. Kim? Şöyle geldik. Yere yattın. İçindeki tüm havayı boşaltıyorsun. Bu şekilde karın kontrolü yapıyorsun. Ben yeni kahve içtiğim için boş mideyle yapılması gerekiyor. O yüzden çok kontrol tutamadım. Barfix demirimiz kırıldı. O benim için bir negatif oldu. Bunu nasıl taktığımızı göstereyim. Şu iç kısmını şey yapıyoruz. Şu kısmı. Ya böyle çok bir mucize yaratmaz ama bu taraflardaki kan dolaşımını hızlandıracağı için işinize yarar. Bu şekilde alıyorsun. Çektin karnını içeri. Sıkıyorsun. Bu. Düzgün oldu mu bakayım? Okey. Evet. Şöyle işte, e, bel kısmını iyice alması gerekiyor. Şimdi e, kardiyoya geçeceğim. Göğüsteki kılları aldım. Şöyle flex verelim. Kamerada çok belli olmuyor ama bu hafiften evet, tarak tarak görüntüsü geldi. Güzel form. Devam ediyoruz. E, bu süreçte hiç, hiç, hiç şeker almadım. Hiç tatlı canım istemedi. Sadece e, arada muzun çok az, yarım muz yiyorum. O kadarlıktan sıkıntı olmaz. Bir de e, bağırsak ve karın, yani büyük tuvaletinize düzgün çıkamıyorsanız probiyotik yoğurt ya da e, tamamen sıfır şeker kefirler var. Onlar çok işinize yarar. Şimdi bir saat boyunca kardiyo yapacağım. Ardından belki sırt çalışırım, belki kahvaltıya geçerim. Açlık durumuna göre sizi bilgilendiririm. İzlediğiniz için saygılar.
Kardiyo bitti. Güzel form.
It was topical. People got a, a big kick out of it. The year before that, I came as Monica Lewinsky, and I wore a stained dress. The year before that, I also came as Monica Lewinsky. And before that, I was O J. It was pretty <laughs> funny. Oh, I wish you were here last year.
Trick or treat!
Hey, how you doing? Wow, you guys look great.
I'm a bumble.
<laughs> You look great. And you're a princess? A fairy princess. You're very, you're mine.
Why?
Well, I wanna hear your, your, oh, okay, that's all yours. That's all yours. Grab it, grab it.